Midasbuy'un nihai hediye canlı yayını, PUBG Mobile 7. Yıl özel etkinliği patlamak üzere. Mira'nın başka hiçbir yerde bulamayacağınız özel ve çarpıcı faydaları açıklayacağı elektrik dolu bir canlı yayına katılın. Yayın sırasında UC satın alabilir ve iki katına çıkarabilirsiniz. Evet, bir alana bir bedava. Ayrıca, her şarj işlemi size %100 ekstra puan kazandırır. Rekabeti ezmek için iki kat ödül. Ve hepsi bu kadar değil. Değerinde Amazon hediye kartları ve değerinde Amazon hediye kartları 3000 değerinde UC kuponları veriyoruz. Bu rakipsiz fırsatlar ve büyük ödüller kazanma şansınız. Ama acele edin. Sadece canlı yayında ve sınırlı stok, kaçırmayın. Canlı yayına ön kayıt yaptırın ve arkadaşlarınızla paylaşın. Yayın başladığında Midasbuy'un resmi web sitesinde anında 60 UC ödülü talep edin. Paylaşan herkes için garanti. Ne bekliyorsunuz? Herkes tüm bu inanılmaz faydalar Midasbuy ve PUBG Mobile 7. Yıl özel canlı yayınına özeldir. Bu bir kerelik bir fırsat, kaçırmayın. Şimdi Midasbuy'a abone olun. Bildirimleri açın ve bu inanılmaz canlı yayını takviminize işaretleyin. Özel ödüller ve nihai oyun kutlaması sizi bekliyor, kaçırmayın. Bu geceyi unutulmaz yapalım, orada görüşürüz.